Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aldığımız legoları biraz önce parkta görmüştük ya onları toprakla babası oynamaya başladılar. Baba. Araba mı yapıyor baba? Hadi sen de babaya yardım et bakalım. İki tane araba mı oldu? Hani ablayla abi vardı. Onlar nerede toprak? Bak burada abi var. Hadi o tuttur onu arabaya. Al. Bak. Bu da abla mı bu? Bu abi. Abi. Vav wow, neler yaptınız ya. Burası değil. Burası ya. değil. Burası. Burası. Ya, ya. Yes. Çak! Wow. Hadi gezdir bakalım. Bir tane daha. ama. Arkaya da ağaç koyalım mı? Aa, çamağcı mı? Bir tane. Evet. Yeni yıl geliyor ya ondan mı çamağcı? Bak bakalım. Evet. Aferin sana. Hadi gezdir bakalım onları. Bak bir şey aç. Bir şey aç. Bir şey aç. hadi bir tane daha arabayı sen yap o zaman bunlardan hadi böyle ah, ne yaptın sen ayaklarını mı sakladın Ah, ne yaptın öyle Baktım. ayaklarını nereye ekmiş senin ya Hadi bak baban neler yapıyor. Wow ne kadar güzel bir şey yapıyor toprak. Hadi yardım et babana. Baba. Hadi mavilerden ver ona al bakalım. Babana ver. Al. Bir tane baba. baba bir tane Babası, al. Bir tane Babası al bakalım. Bir tane daha Babası al. Bir tane daha Araba yok ki başka. Bir tane daha tamam baba sana yapacak. Aa baba ne yaptı?